Erkam Fitness'tan selamlar dostlar. Olympia öncesi hazırladığım tahmin videosunda sadece ilk ikideki sporcuları doğru tahmin edebildiğim, açıkçası tahmin etmesi ve kıyaslaması en zor olan Olympia Men's Physique Sikleti sonuçları videosuyla sizlerleyim. İlk 5'e giren sporcuları göstermeden önce bizim Türkler ne yaptı, kaçıncı oldu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Öncelikle Furkan ve Tunahan'ın sahne pozlamalarını, derecelerini görüp ardından sosyal medyada podyum sonrası yaptıkları yorumları sizlere aktaracağım. Her iki Türk sporcumuz da katıldığı ilk Olympia podyumunda 3. call out'a çağrıldı. Bu iki sporcumuzun da ilk 20'de kendilerine yer edindiklerinin bir göstergesi. Bana soracak olursanız bu ilk Olympia için oldukça iyi bir derece. Daha iyisi olabilir miydi? Açıkçası podyum öncesi analiz videomda da belirttiğim gibi ben Furkan Er'i ilk 10'da bekliyordum. Ancak Olympia sahnesi diğer NPC yarışları gibi değil. Küçük hesaplama hataları ve eksik detaylar dünyanın en iyisi olmaya aday diğer sporcular yanında hemen göze çarpıyor. Furkan Er yarış sonrası Instagram'da paylaştığı bir hikayede sonuçların istediği gibi olmadığını, daha iyisini beklediğini, detaylı açıklamaları daha sonra yapacağını belirtti. Tecrübe olduğunu ve detaylı kritikleri yapacağını belirten Furkan Er, önümüzdeki sezonda sahnedeki diğer pro sporculardan eksik olan sırt bölgesinin analizini yapıp eksik bölgesine odaklandığında daha iyi işler başarabileceğine inanıyorum. Tunahan Güler de aynı şekilde 3. call out'a çağrılarak ilk 20 içinde kendine yer edindi. Tunahan, Furkan'ın aksine podyum sonrası paylaştığı hikayede sonucun kendisini tatmin ettiğini belirtti ve şöyle ekledi. Bu yoğun hazırlık süreci sonunda ilk Olympia podyumunda ilk 20'ye girmek benim için zaten büyük bir başarı. Dubai benim için mental olarak son noktaydı. Dubai'de hasta bir şekilde podyuma çıktım. Aynı gün amatörden pro, pro'dan da olimpiyaya bilet kestirdim. Dubai sonrası istediğim hazırlık sürecine giremedim ve mental olarak odaklanamadım. Olympia için de %100'ünü veremediğini belirtti. Her şeyden önce o sahnede olmak bile bana göre oldukça büyük bir başarı. Furkan ve Tunahan'ın önümüzdeki yılda Olympia katılımı için ortaya büyük savaş koyacaklarını ve sahnede bu yılki formlarından çok daha iyi olacaklarına inanıyorum. Tek ihtiyaçları olan iyi ve yeterli bir off-season. Toplam 72 kişi arasında ilk call-out'tan itibaren en ortada tutulan Brandon ve Aaron bana göre en baştan beri hakemler tarafından ilk iki diye değerlendiriliyorlardı. Yanlarına yerleştirilip sürekli yerlere oynanıp mukayese edilen diğer sporcular arasında kıyas yapan hakemler garanti ilk iki olan sporcuların ardına sporcu seçiyorlardı. Bu seçimi yapmak oldukça zor olsa gerek. Çünkü ilk onda gerek kondisyon gerek kas detayı olarak çok yakın sporcular var. Beni en çok şaşırtan kondisyon, pozlama, detay olarak ilk 5 diye tahmin ettiğim Ali Bilal ve Ryan Terry gibi isimlerin muhteşem sahne formlarıyla kendilerine ilk 5'te dahi yer bulamamaları oldu. Lafı daha fazla uzatmadan 5. sporcu ile başlayalım. Edwin Palmeira, Brezilya. Bu adamın büyüklüğüne dikkat diye belirttiğim, analiz videomda incelediğim formundan daha büyük ve detaylı sahneye çıkan Edwin, diğer rakiplerinden farklı olduğunu herkese göstererek 2022 Olimpiyada 5.liği aldı. Her bir bölümü oldukça iyi gelişmiş orantılı ve detaylı sırt kasları, tehlike saçan omuzları ve kupkuru kondisyonuyla bu sıralamayı hak ettiğini düşünüyorum. 4. Charjo Grant, ABD.
Hacim ve kondisyon olarak muazzam orantı yakalayan Charjo'nun net podyum pozlama videolarını ne kadar araştırsam da bulamadım. Fakat önden verdiği pozla her yeri sallayan Charjo, oblik ve karın kaslarındaki detay ve kondisyonla hemen dikkat çekiyor. Bence hak edilmiş bir başarı. 3. Diogo Montenegro, Brezilya. Bana göre üçüncülüğü tartışmalı olan ve genel olarak çok iyi kuruluk yakalamış ve arkadan verdiği pozlarda sırtındaki kas detaylarında başarılı olsa da önden verdiği pozlarda eksik karın kasları hemen göze çarpıyor. Bunun yanına men's physique'e uygun olmayan orantısız omuzlarını da eklersek 4. ve 5. sıradaki yarışmacılarla da arasındaki fark ve uyumsuzluk oldukça belirgin. Şahsen ilk 5'e geçmeden önce de değindiğim gibi Ryan Terry'nin ilk 5'e daha uygun vücudunun olduğunu ve Diogo'nun bu üçüncülüğü hak etmediğini düşünüyorum. 2. Brandon Hendrickson. 2019, 2020 ve 2021 yıllarının birincisi olan Brandon'ın bu yıl önceki yıllara göre eksiği neydi de ikinci oldu diye soracak olursanız, ben bu yıl Brandon'ın eksikten değil, hatta geçen yılki formundan çok daha iyi geldiğini, yalnızca Aaron daha iyi olduğu için kaybettiğini düşünüyorum. Bu ikincilik gelecek yıl Brandon'ı sahneye nasıl taşır? Acaba tekrar tahtını alabilir mi yoksa sıralamada sabit mi kalır? Bunu izleyip göreceğiz. Ve geldik şampiyona. Aaron Banks. 2021'deki olimpiyada ikinci olduktan sonra bu yıla çok daha yeni bir vücutla giren Aaron, ilk şampiyonluk ve tehlike sinyallerini kazandığı 2022 Arnold Classic'te zaten verdi. Sahneye geçen yılki formundan bambaşka bir şekilde gelen Aaron, bana göre şampiyonluğu sonuna kadar hak etti. Tam bir men's physique vücuduna sahip olan ve uzun boyuna tamamen yaydığı kas simetrisiyle çok sağlam bir kondisyon yakalayan Aaron, önümüzdeki yıllarda da yerini kimseye vermeyecek gibi duruyor. Evet, sıralama bu şekildeydi. Sizler de sonuçları nasıl bulduğunuzu yorumlarda belirtmeyi ve bu tür içerikte daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.